Hey çocuklar, size ne getirdim ben? Patlayan şekerler. Bak ya, hemen aldınız elimden ya.
Anne bak.
Bir bakalım ilk önce neyliymiş?
Aferin.
Demir Hot Wheels'li patlayan şeker. Al bakalım Demir. Masal'ınkine bakalım. Barbie bebekli patlayan şeker. Beren'inkine bakayım. Bu da Barbie ama mor renk değil mi Beren?
De. Evet.
Barbie'li.
Hem o sihir Barbie'si.
Evet, oturun bakalım. Patlayan şekerlerinizi açın bakalım. Nasıl olacakmış ya? Berencim sen büyüksün, bir yardım et bakalım kardeşlere. Evet.
Bekle.
Evet.
Masal.
Masal tut bakalım.
Bekle.
Bekleyin bakalım, hep beraber azar azar ağzımıza koyacağız. Bakalım nasıl ses çıkacak acaba?
Anne ben şekerli, ben şekerli.
Şekerli mi?
Şeker yok anne.
Al, al bakalım. Beren de açsın bakalım şimdi.
Ulan kafam.
Evet, Beren de açıyor. Heyecanlı mıyız? Evet, böyle alacaksın Masal. Bak, bak böyle.
Bakın şöyle göstereyim.
Evet, patlayan şekerler.
Ben de...
Böyle ağzını aç bakalım Masal. Aç, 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 aç. Oo, geldi mi?
Tamam yeter.
Evet.
Demir de döktü.
Demir hepsini mi döktü? İnanmıyorum sana. Aç bakalım ağzını. <gasps> Ağzında... Ay. Demir'in ağzındaki sese bak. Aç, aç. Ağzını aç. Ay. Sese bak. Senin sesine bakayım. İnanmıyorum. Patlayan şekerlerin sesine bakın. Seninkinde az var Masal. En çok Beren'inkinden ses geliyor. İnanmıyorum. Demir aç bakalım. Aç ağzını. Ay inanmıyorum. <laughs> İnanılmaz ses geliyor. <gasps> Ağzınız acımadı mı ya?
Ee.
Bak Masal da döktü. Bakalım Masal. Ay inanmıyorum. Bu nasıl bir ses? Aa, inanmıyorum Masal. Ay aç bakalım ağzını. Aa, inanmıyorum. Çok güzel. Harikasınız. Harikasınız. Ah Berencim seninkine bakayım. Çok güzelsiniz. Hadi patlayan şekerlerimi yemeye devam edelim biz. Allah'ım inanamıyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Bay bay.
Hoşça kalın. Bay bay.